Kim ki haktan korkmaz ondan korkar, her tartışacak değilim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ümmetimden bir kişinin cehennemde kalması halinde razı olmam. Bir kişi bırakmam. Bunu alıyor şair, demin söylediğim beyti söylüyor. Azabı duzahı çekmez sana ümmet olan Adem, feterda sana haktan bir atadır ya Resulallah.
Kurdelemiz kesilecek.
Kitap fuarımız bugün açıldı. Osmaniye Belediye Başkanımız ve belediyemiz bu fuar çalışmalarını gerçekten çok katılımlı, çok sayıda yayın evinin katıldığı, Osmaniyeli hemşerilerimizin de çok ilgi gösterdiği çok güzel bir fuar. Çok önemli yazarlarımız geliyor. Çok önemli yayın evleri burada. Ben Osmaniyeli hemşerilerimizin her zaman yaptıkları gibi bu defada bu fırsatı iyi değerlendireceklerini düşünüyorum ve değerlendirmelerini de şiddetle tavsiye ediyorum. Böyle bir ortamın oluşmasından dolayı Belediye Başkanımız Sayın Kadir Karabey'e, yönetimine bir kez daha teşekkür ediyorum. Fuarımızın hayırlı olmasını, ne kadar çok okursak hepimiz için o kadar önemli. Çok okuyalım diyoruz. Eğitim öğretimde Osmaniye'miz gerçekten çok iyi. Bu kitap fuarlarının da, yapılan bu fuarın da çok katkısı olacağını düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ederiz. Sağ olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağ olun.